Alias, drop the bass.
Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün yeni bir mini game'le karşınızdayım. Bugün ee, neydi lan, Railgun oynuyoruz.
QuakeCraft. Merhaba arkadaşlar, ben Başya ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Aa, QuakeCraft. Birini aldım bile ben.
Aynen bir.
Sen, sen giriş yaparken aldım ben birini.
Ben aldım abi. Kendim giriş yaparken birini aldım. Aykut girişini yapmayacak mısın abi?
Ben öldüm abi.
<laughs> Aykut standart abi lafı bu.
<laughs> Aynen, ben öldüm abi.
Ben öldüm abi. B F'de de öyle. Ben öldüm abi. B F'de yok. B F'de ben.
Ben öldüm abi. Gene öldüm.
Efe'de sensin abi.
B F'de ölen benim.
Abi gene öldüm.
Abi tamam, adam bukta kaldı. Abi gene
Dur bak bu sefer alacağım.
gene öldüm diyecek bak.
Doğukan abi gene öldüm.
<laughs> Bana koşarken öldü. Allah çarptı bak, görüyor musun? Havadayken öldürdü. Beni öldürmeye geliyordu şerefsiz.
Beyler yeni bir projemiz var. B F on dört server açacağız.
on dört server.
B F on dört server.
Ya
Çok güzel abi. B F on dört server. Çıktığı zaman evet. E, ilk bizde çık olacak server.
abi sonuncuyum ya.
Normal abi.
Sen son abi, biz değil.
Tamam işte ben sonuncuyum.
Abi birinciyim.
Oo bir kişi aldım. Bir kişi aldım. Vallahi aldım bu sefer.
Adamsın adamsın. Oha birinci. Şerefsiz. Hain arkadaş.
Bana gelirsen daha <laughs> Allah çarpar böyle seni.
Tövbe tövbe.
Çarpıldım pezeo.
Sus lan pis Yahudi. Bir dakika lan, bir dakika, bu biraz ırkçı bir terim oldu. Şaka yaptım gençler.
Konuşma lan kafir.
Ya, izleyen Yahudi arkadaşlara.
Pardon, bir bayağı bir oturdu yerine.
Abi adam uçuyor. Uçuyordu adam. Şaka yapmıyorum.
Gördüm abi ama adam uçmuyor, sen uçuyordun abi. Uçuşlardaydın. Atla abi. <laughs> Abi havada öldürdüm.
Abi öldürme abi lütfen. Öldürme öldürme öldürme.
Abi uçuyorsun uçuyorsun.
Öldürme.
Abi uçuyorsun.
Kim uçuyor? Ben uçmuyorum. Başkası uçuyor.
on dördüm abi. Uçuyorsun abi sen.
Başkası uçuyor vallahi bak.
Gördüm abi, şahitlerin var. Şahitlerin var. Videoda görürsün, uçuyorsun abi. Abi ben dedim Doğukan götü çok haklı.
<laughs> Yuh.
<laughs> Uçuşa geçti.
Doğru söyledi bak. Uf la. Abi doğru lafa ne denir ya? Götü kalktı dedi, o yüzden uçuyor dedi. Çok iyiydi bak. Helal olsun. sekiz kişi aldım. Abi adam uçuyordu ya.
Hmm, şahitlerin yok. Şahidin var mı?
Kimi vurdum?
Pezo.
Aykut seni mi vurdum?
Abi adam beni vurdu.
Yok abi. Sinirden konuşamıyorum ya. Bu ne?
<laughs> Ya vurla vurla.
<laughs>
Abi adam dört adam almış ya.
Yazık ya. Aykut'a çok acıyorum.
Abi gömen gömüyor ya.
Abi B F'de siz de bana acıyorsunuz mu lan?
<laughs> B F'de abi beraber oynuyorduk.
Bak ben Aykut'a burada acıdım valla.
B F herkes bana acıyor mu?
Ben de B F'de. Ben mi?
Evet bana.
Abi adam yerin içine girmiş. <clears throat> Yerin dibine girmiş pezevenk.
Yerin dibine girmiş şerefsiz.
Doğukan niye videonda çok küfür ediyorsun?
Ben küfür etmem. <laughs> Aha bir be.
Oh.
Çarptı.
Var ya cooldown bitmemişti. Bitse gebertmiştim seni de.
Abi aynen ya. Yeni Railgun'a para bekleyecek de Allah bari.
Boş sıktım sana çünkü.
Aykut arkana bak.
Ya abi yapmayın şunu.
<laughs> Yapmayın şimdi diye. Ay, abi ben sana dedim arkana bak diye. Cooldown daha
Gömen arkadan gömüyor zaten.
Arkada.
önden gömecek bir yer mi var? Sen bana onu söyle.
Yok ama ya al işte gene.
Abi beni öldürdü zaten.
Abi adam havada uçuyor, ben nasıl vurayım adamı?
O double kill aldım abi. Doğukan seni daha kaynattım abi arada. <clears throat>
Double alınıyor mu bunda lan?
Abi adam beni geçmiş.
Ya abi gene.
Çok iyi vurdum adamı. Kim geçmiş seni?
Bu ne ya?
Abi arkamdan vurmayın ya. En sevmediğim şey ya. Gördün mü benim arkadan vurduğumu? Bak adama çat önden indiriverdim.
Abi kaçta bitiyor peki bu?
yirmi beş.
Aykut arkanda adam var Aykut.
Lider yirmi beş olunca bitiyor.
Gördüm.
Kaçıncıyım ben? on altı, ben on altı.
Doğukan ben yeni step atacağım.
O Ahmet ikinci sinacı.
Abi birinci mi ikinciliğe düştüm ya.
Ha. Ben niye hep sonlardayım ya?
Aykut Sönmez.
Abi o senin karakterinde var hani. Sonlarda olmak.
Deme ya. Yaklaşıyorum ama.
Emin misin? Bak bakayım kime yaklaştı.
Evet bak sondan dördüncüyüm. Lan.
Oho çok başarılı. Ben birinciyim abi.
Gene.
İkinci olacağım az sonra.
Üçüncüyüm lan ben. Şaka maka.
Oha ne oldu. Bir adam peşi abi.
Ah be, ölen adama attım boşuna.
Ya bak şimdi ağır küfür edeceğim. Doğukan'ın videosu var diye etmiyorum.
Aa, Doğukan öldürdü ya. Sanki çok az ölüyormuşum gibi.
Abi sen yalan, sen, abi sen yalan oldun ya. Kusura bakma da yani.
Harbi yalama ettin.
<laughs> Gelen geçen gömüyor sana.
Aykut şey oldu abi, deneme tahtası gibi bir şey oldu hani.
<laughs>
Puan alamayan Aykut'a gidiyor.
Aynen abi. Abi arkadan
Susacaksın işte oradan, sus. Ben vurdum seni havadan.
bu çocuğu sıkma arkadan.
Şşş, küfretme küfretme.
<laughs>
Bitti oyun. Kim kazandı?
Evet.
Nibrams. Aha, Ahmet'i geçmişim.
Ben kazandım.
Son anda Ahmet'i vurarak Ahmet'i geçtim.
Benim aynı rakam olarak aynı. Sadece isimden bilmiyorum.
<coughs> Evet, bir round daha atalım mı gençler?
Ama tabii ki de atacağız lan.
Tamam atalım.
üç dakikalı dört.
Ben abi ben giremem ya, bence bitirelim.
Girersin girersin. İlk, zaten ilk seni sokuyoruz abi.
Ben lobide giremem şimdi.
Gel tekrar aynı yere, tamam mı? Gel.
Tamam.
Ver abi kıçını şeye ver.
Portala ver, sola dön sonra, tamam mı?
Evet soldayım.
Geldin mi? Bak şimdi.
Üçüncü ortadan üçüncü dik
Bak sol üstte, sol üstte Hastwood var, tamam mı? Gördün mü?
ona girmeyek.
Ha, sıfır on bir.
Ona girmeyek. Ondan onun altındakinin yanındakine girek.
sıfır on bir mi? Nerede?
Yani dik side.
Adını söyle.
Tamam.
Dik side üçe yedi girin abi, dörde yedi oldu. Abi git.
Ben göremiyorum.
Ben girdim.
Okan körsün.
Dik site abi.
altıya yedi abi, giremiyorum.
yedi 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 abi, altı yedi yedi Huba geldi e, şey.
Çıkın, gelemem.
Huba geldi.
Tamam.
Çıkın siz.
Ben kendime göz, özel
Abi bak gelin, e, Woodstone var. sıfır on bir. Oraya girelim zaten dolar biz girdikten sonra.
neden neden hep Woodstone nerede abi?
Woodstone, Woodstone. Biz biraz biraz önce Hastwood'a girdik.
dokuz on bir miydi abi?
Abi on bir on bir oldu.
Hayır, sıfır on bir. sıfır on bir var ya, Woodstone'dan ortada tam. bir on,
Ha ha tamam.
Belki ben de
bir on bir, üç on bir, beş on bir girdim ben.
Girdim.
Tamam, Aykut girmiş.
gidiyorum.
<coughs> Burada, burada sizi bir kayayım da.
Kaç abi? Abi Loading oldu abi hepsi.
Abi Woodson ne? Yok abi ya bak. Giremedin mi?
Gir, girsene biraz Woodstone.
Hepsi sıfırlandı oğlum.
dörde dörde on bir ortada duruyordu tam.
A, or- yok ya ortalarda. Tam
Bir dakika.
beşe on bir.
ortada bir yerde bak.
Bu mu?
beşe on bir Woodstone.
beş on bir vursun da abi bulamıyorum. Ya altı on bir. Abi loading diyor hep.
Ya abi nasıl?
Evet bak abi görsün videoyu zaten. Farah'a girdim abi şimdi loading'den, loading yüzünden. Sikeceğim.
Neyse sen orada oyna o zaman.
Yok geleceğim oraya. <laughs> Diren Doğukan.
Çabuk gel. Daha, daha yer var hadi.
Abi loading olup duruyor. Ben ne yapabilirim?
altı on bir hadi gel.
altı on bir mi? Has tut değil mi? beş on bir.
yedi on bir, sekiz on bir Housewood değil bile.
Doluyor.
Woodstone geri zekalı.
Al işte ya abi.
Hoop çek şey.
Abi giremez artık ha.
Aykut slash hoop yaz.
Kuba gelin abi. Sola gelin. Aa, Aykut gel gel. Solundayım abi gel. Gel abi.
Ne var birader? Neye girelim? Birader.
Bak loading oluyor. Sen de görüyor musun? Mayıs var beş on. Sağ ol.
Loading oldu lan. Hepsi loading bende.
Aa hepsi loading oldu ya.
İşte ben bu yüzden karıştırdım gelemedim abi.
Ha.
Ha şey girelim.
Abi bak.
Apex var sıfır sekiz abi. Anca öyle girebiliriz üçümüz.
Tamam.
Tamam ben girdim.
Girdim abi.
Girdim sıfır sekiz Apex.
Aynen girdim. Aa, üçüncü de
Aykut burada. Bak biz girdik, herkes hemen girdiler. Aa adam ilk bentim. Ha. Türkiye'ymiş.
Bir dakika, Türk olmadığını nereden anladın?
iki bin.
Galiba bende migren var. Başım ağrıyor. Migren ne? Migren var.
Hmm, Migran. Arap var mı? Ver abi.
Oo zencilere karşı zaafım var.
Vela.
Ben zenciyim.
Vela. Zenci Doğukan.
Come on nigga.
Sarı saçlı zenci adam.
Lanet olası federaller.
Dişlerde beyaz tam olur abi.
<laughs> Aynen. <clears throat> Sesim gitti.
İlk killimi aldım. İlk kill'i ben aldım abi. Ama ilk kill'i de ben verdim.
O ilk, ilk killimi aldım. İlk killimi aldım.
Aykut.
Eh.
Arkana bak kanka.
Geber.
Ben arkana bak dedim, adam vardı çünkü.
Yo birinciyim abi. Abi birinciyim.
Çok sevindim Aykut.
<laughs> Aykut sen çok sevinme abi bence.
Tamam.
Aykut Allah!
Abi. <laughs>
Aykut öldürdü beni. Utanıyorum kendimden.
Aykut arkana bak Aykut.
Ya abi Doğukan'a vuracaktım ya.
Güle güle Aykut. Sus Aykut. Fazla şımardın sen.
Doğukan niye dönüp duruyoruz?
Bilmem.
Doğukan kanlı yere bırakmayacağım Doğukan.
A Ahmet, Ahmet, Ahmet vurma Ahmet, Ahmet yapma be.
Bak bir de Doğukan alırsam süper olur. Abi adam geldi ya. Gel keşke Doğukan öldürelim. Abi ben niye double surprise aldım?
Gangbang bitches.
Doğukan öldür abi. Arkadan vurman.
Abi ne kadar çok öldüm ya.
Or. Neyse.
Şş, küfretme artık ama.
Orul orul.
O Orul.
<laughs> Aynen. Doğukan arkana bak. Arkana baksana. Oho süpersin.
Yavrum sen kimle kimle dans ediyorsun?
Gibi çivi, gibi çiviledi mi diyor? Ne diyor bu ya? Eritti mi diyor? Ne diyor?
Give it to me. Give it to you. Give it to a.
Doğukan güle güle.
Sen şerefsizsin Aykut.
Birinci oldum ha bu arada.
Bence bu sen, seni vurdu diye kanka bunu Family'den at.
Götü kalktı.
Evet bence atma.
Vay. Öyle mi olduk şimdi?
Şaka lan.
Şaka diyorum şaka. Ben de şaka.
Bence kimse alınmasın ama Family'deki Family'deki en iyi şu an o.
Ama Ahmet gerçek.
Yani bana göre.
Yok be abi. Kendi çapımda takılıyorum.
Pento da iyi ya. Türkçeni de seviyorum ben.
Pento. Ben Pento'yla pek konuşmadım ama.
Benim en sevdiğim kanal Bay Siyah.
Oo.
Benim en sevdiğim Leaf Gaming abi.
Ben Leaf Gaming'i hiç sevmiyorum ya.
Şerefsizin teki o çocuk ya, biliyorum.
<laughs> Headshot attım kanka. Aykut.
Gördüm, vurma.
Aykut, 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 Aykut arkanda adam var.
Ah!
Aykut arkandaki adamı vursana, ben ona saldırdım, sana saldırdım.
Ah! Tamam tamam gördüm.
Bağırmayın lan!
Öldürdüm.
Başım ağrıyor.
Sus lan. Abi geri.
Doğukan Doğukan Doğukan.
Abi Aykut bizi nasıl gördü Doğukan?
Lan sıkamıyorum. Lag oldu abi, sıkamadım ya.
Doğukan'ın interneti çöp abi.
Doğukan ses gitti bir an.
Lag oldu, sıkamadım abi ya.
İnternetimi kestiler, sıkamadım anne.
Aykut ya!
Ya <laughs> abi süperim ya valla.
Abi öl ya.
Abi.
Abi sıkamıyorum ya.
Ya ben ne? Ben şeye gitmiyorum ama hiç. Aykut vuramıyor beni. Hep yanındaki adam öldürüyor. Doğukan.
Ne?
Arkana bak kanka.
Şerefsiz. Sen de arkana bak, Aykut geliyor.
Surprise motherfucker.
Oy!
Surprise.
Şansa.
Siktir lan, ismini gördüm ya. Abi arkadan gelen orul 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 hıyar.
Surprise motherfucker!
Oha abi havada.
Aha, ebesinin şeyinden geldim Aykut'u vurmak için.
Şansa bala.
Surprise motherfucker olmadı.
Korktum lan.
Sürprize. Sürprize en güzeli bu.
Sürpriz Orol.
<laughs> Orul orul oral. Oral abi.
Erol abi. Sonra gelmiş Kenan abi, Kenan abi.
Doğukan orul orul hıyarsın.
Ahmet güle güle.
Sen mi vurdun beni göt?
Çok konuştun abi. <laughs>
Abi.
Ahmet sus artık ya, çok konuşuyorsun. <laughs>
<laughs>
Aykut! Aykut!
Ah! Aa ben de öldüm ya.
Vuruştuk la Aykut'la biz.
Aykut.
Vay siyah. Aha ikimiz.
Abi gibi diyor ya.
Yok, beni başkası vurdu.
Sen
Doğukan, Doğukan dur. Dok fuck you Aykut. Ee, şey fuck you Alfa.
Abi gelin bana ölün de ben birinci olayım bari.
Saniye öldü tam manyağa bak.
Hadi lan bizde şey yok öyle. yirmi iki oldu.
İyi olan kazansın.
Abi hani yabancıya gitmeyin.
Kötü olan kazansın.
Oha vurduğum yer süperdi ama.
Kim öldürdü beni oradan?
Ya aa Ahmet. Ayıp ettin.
Ayıp yatakta oldu kanka.
Surprise motherfucker oldum resmen az önce.
Aykut, Orul, Orul kankamsın kanka.
Eyvallah öldüm. Abi adam birinci ya, ikinci olacağım.
Sağ salim izleyenler bu filmi, bu lafın devamını biliyorlar da neyse.
Üçüncü.
Doğukan bug oldu.
Sıkıştık seninle.
Abi son ölen benim.
Kim kazandı?
Abi bende hala railgun var, nasıl oluyor?
<coughs> Bende de var.
Abi ikinci, ben üçüncü, Doğukan yok.
Biz son anda öldük ya, ondan oldu.
Abi mermimi bitirmişler. Bak.
Evet, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.